Baba yaptım.
Oo, aferin oğluma.
Ne yaptım?
Ne güzel olmuş oğlum ya. Gel bakalım. Gel bakayım oğlum hadi.
Baba ben bunları anlamadım da yardım edebilir misin?
Tabii ki de oğlum. Dur bakayım. Bak o ne diyor? Okuyalım, aşağıya yaz, yazalım diyor. Sen bunu okuyacaksın, aşağıya yazacaksın.
Baba, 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 bana yardım eder misin?
Tamam mı oğlum? Ya ne var ya? Ya ben sana niye yardım edeyim? Sana her şeyi öğretmek zorunda mıyım? Kendin yap.
Baba, ben çok susadım. Su getirebilir misin?
Tuğba, kalk git abine su getir kızım çabuk ol.
Baba ama ben de ödevimi yapıyorum. Birazdan öğretmen de gelecek.
Ya ne ödevi? Sanki okula mı gideceksin sen ya bu kız halinle? Git abine su getir ya. Bir de cevap veriyor ya. Oğlum hadi biraz dışarı çıkalım mı? Ödev yapmaktan sıkılmadın mı?
Kızım.
Ya sen niye seviniyorsun? Ben oğluma söyledim. Sana şu gömleği ütüle getir bana hadi.
Baba, baba. Gömleğini yaptım. Şimdi ben de hazırlanıp geliyorum.
Ya hadi hadi tamam hadi yürü. Hadi yürü hadi. Gidiyor hadi.
Baba, baba, hazırlandım.
Hadi çabuk ayakkabını giy.
Hadi gidelim.
Ya sen nereye geliyorsun ya? Ya git evdeki işleri yap, temizliğini memizliğini yap ya. Hadi yürü oğlum ya yürü.